Herkese merhabalar. Bugün House'a devam ediyoruz. Bugün e, mutlu sonu yapmaya çalışacağım. İnternetten baktım. Doğrudan dur, pardon, şeyi unuttum. Ay. Hadi. Hayır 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 hayır. Hızlı olmamız lazım. Biliyorsunuz. Bayağı oyun çeldirici. Şuradan gel. Bunu al. Ee, kediyi nasıl uyandıracağımı da öğrendim. Kendi kendime. Bom. Ay dur lan dur, yanlış yaptım. Lan oğlum şunu al. Hayır. Hah tamam. Buradan burayı aç. Lan niye açamadım? Gel buradan yavaşça. Kovayı almadık, ananı avradım. Kovayı almadık. Al bunu. Sonra bunu al. Gel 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 gel. Ha, koş. Ölmedim. Tamam, ölmedim. <laughs> Ondan sonra e, geleceğiz buradan. Hemen buraya, şuradaki kapıyı açacağız. Yani bilmiyorum becerebilecek miyim? Abi niye şey yapamıyorum? Hah. Çok saçma bir şekilde yapamadım. Buradan bunu aç. Buradan tüfeği al. Buradan gel. Bunu bırak, kır orayı. Sonra buradan gel. Bunu al. Al bunu, koş. Şimdi e, kardeşimizin şeyini düşüreceğiz. İlk defa kullanıyorum, kullanıyorum bu arada bunu. Bunu düşüreceğiz. Tamam. Ee, bunu düşürdükten sonra şunu da al. Kır. Bunun içinde mermi var. Bunu al. Ondan sonra gel buraya. Şunu düşüreceğim. Yo, düşürmeyeyim. Şimdi kardeşimin üstüne falan düşer. Ee, hemen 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 ne yapacaktım lan? Ne yapacağımı unuttum. Ananı avradını, ben buraya şey koymamışım. Tüh. Ee, ondan sonra kardeş manyak ergen tabi intihar etmeye <laughs> gidecek. Salak. Hayat güzel oğlum, hayat güzel. Niye meşru yapıyorsun? Bir piyanom kırıldı diye. <laughs> Ondan sonra evine gel, bunu kır. Enerjim bittiği için şey yapamıyorum. Tamam. Ondan sonra buradan gel buraya, bunu al. Beni tutar mısın? Tabii ki tutarım. Ee, A hala, hala hareket etmeye başladı. Yedik naneyi. Hadi. İnşallah annem ölmemiştir. Öldüyse yedik naneyi. Bunu buna vereceğiz. Tamam. Hayır. Çek lan, çekil lan. Gel şöyle. Hayır, <laughs> hayır ya. Bu halıyı nasıl geçeceğimi bilmiyordum. Ben aynı yere kadar gel geleceğim. Geldiğimde geldiğimde başlatacağım. Pardon, konuşamadım. Evet, devam ediyorum kaldığım yerden. Ee, bayağı iyi gittim gibi. Bayağı iyi gittim gibi. İnşallah, inşallah geçeceğim.
Ha geliyor. Şöyle Allah dur. Böyle köşeye gel. Köşeye doğru çekiyordu adam. Yaklaşınca koşuyordu. Tamam tamam yaptım yaptım yaptım. Allah'ım Allah'ım şunu koyamadım. Annemizi kurtarmaya gideceğim şimdi. Şunu buraya tekrardan koyayım. Ee, aç. Tamam, ne yapacağım şimdi, bekleyecek miyim? Ee, cidden ne yapacağımı bilmiyorum. Ha, annemiz de şey oldu. Ha, şunu alacağım. Doğru, hatırladım hatırladım. S. Hah. Ee, sonra geleceğim. Bu arada biraz şey oldum. Odak. Bakayım kediye bir şey olmuş mu? Olmamış kediye bir şey. Tamam. Şunu düşür. Al onu. Ne olur ne olmaz diye alıyorum. Yapabildik mi? Lütfen yap. Annem nerede lan? Hayır hayır hayır, çekil. Ha, ölüyordum. Ölüyordum. Annemizi yemiş herhalde. Annemiz yok. Başaramadık galiba. Oğlum annemiz nerede? Yok. Aa. Ama baba evde. Ne oluyor? Ne oluyor? Yaptık mı? Lütfen yapmış olalım. Yaptık. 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 Yes. <laughs> Bayağı şey oldum. Nasıl denir? Ay çok gerildim. Acayip gerildim. Yani iki de oyun gerer mi demeyin, geriyor. <laughs> Ama bir, bir başardım. Senin e, kız kardeşin e, kız kardeşinin müziği evi dolduruyor. E, karanlık uzaklaşıyor ve e, so- he- ses her tarafa yayılıyor. Derin gölgeler geri çekiliyor babanın gözlerinde. E, senin lanetin kalkıyor ama bedeli neydi? Evet, Chris Rhodes, Isaac Knight tarafından bir oyun son. Bir de daha da gerçek sonu var. Onu da yapmaya yapmaya çalışabilirim isterseniz. Ee, üç gözlü bir tane çocuk. Ee, gerçekten kazanabildiğini mi düşünüyorsun? Ee, ama korkarım ki e, korkunç derecede yanılıyorsun. Bunu durdurmanın şey yok, yolu yok ve ne her hiçbir zaman bitmez.
Vay be, bayağı gizemli ve güzel bir oyun ya. Bu bölüm burada bitireceğim. Gerçek sonu isterseniz onu da, daha gerçeğin gerçek sonu yani. Onu da yapmaya çalışacağım. Ve başka birine te-, başka birine bir güne tekrardan uyanacağız. Em, izlediğiniz için çok teşekkürler gerçekten. E, abone olarak hem destek verebilir hem de yeni videolardan haberdar olabilirsin. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.